Bu videomuzda sizleri 1996-97 sezonunun 24. haftasına götürmek istiyoruz. İstanbul'un 3 büyüklerinin dışında sezonun beklenen maçlarından biri de güçlü kadrolarıyla lige damga vuran Bursaspor'la Trabzonspor'un randevusuydu. Bu karşılaşmaya çıkarken konuk Bordo Mavililer ligde lider Galatasaray'ın 4 puan gerisinde 4. sırada. Elvir Balişli, Musul City kadrosuyla ev sahibi Yeşil Beyazlarsa rakibinin 11 puan gerisinde 6. sırada. Fazla vakit kaybetmeden bu zevkli mücadeleye götürelim sizleri. Atatürk Stadında 1 Mart 1997 günü oynanan karşılaşmayı Oğuz Sarvan yönetecekti.
Biz Bursa'yı deplasman olarak görmüyoruz. Burası her zaman kendi evimiz kadar rahat ettiğimiz bir ortamdır.
Puan kaybedersek yarıştan epey kopacağımıza inanıyorum. İnşallah kazanırız.
Elimizden gelen mücadele yapmak zorundayız çünkü zirveden kopmamak için.
Çok zor bir maç olacak. Elimizden gelen her şeyi yapacağız maçı kazanmak için.
Hoş geldin.
Nasılsın?
İyi, siz?
Good luck.
Devam. Yeni manager olacak.
Zirve mücadelesini çok yakından ilgilendiren karşılaşma Trabzonspor Bursa'da Bursaspor'la karşı karşıya geliyor ve Bursa Atatürk Stadı'nda karşılaşmaya ilgi çok büyük. Şota ile gelişiyor Trabzonspor hata. Ceza sahası içerisinde şık çalımlar Şota'dan, ani bir dönüş, topla buluşuyor. Ceza sahasında vuruşu Gançev'de kalıyor. İlk dakikalarda konuk Trabzonspor'un Bursaspor karşısında baskısı var. Abdullah. Hami Madida'dan sıyrılmaya çalışıyor. Top hala Hami'de. Ceza sahası içerisine ortaladığı topta kafa vuruşu Hasan'dan direğin üstünden avuta çıkıyor. Trabzonspor adına kaçan önemli bir fırsattı.
Tolunay. Şota ile Verkacı, tekrar Tolunay'da top ceza sahası içerisine sokulurken vuruşunu yapıyor Gançev, son anda önlüyor. Tekrar ceza sahası içerisine orta, defans ve ileri uç elemanlarından kimse topa dokunamıyor ve top taça çıkıyor. Şota ile gelişiyor yeni bir Trabzonspor hata. Abdullah'ın ortası ceza sahası içerisinde Ünal Şota'ya bırakıyor. Vuruş, defans topu uzaklaştırıyor ve Trabzonspor hata ani bir Bursaspor hatağına dönüşüyor. Madida topla buluşuyor. Hareketlenen futbolcu ileride Murat topla buluşuyor. Ceza sahasına girerse tehlikeli olabilir ama Trabzon savunma elemanları bu pozisyonda başarılı ve topu uzaklaştırıyor. Ami. Abdullah. Abdullah. Berkacı topla hareketlenen futbolcu Abdullah sol kanattan ceza sahasına hareketleniyor. Abdullah ceza sahası içerisinde ortasını yaparsa tehlikeli olabilir. Röveşata denemesi direkt ve sonrasında Gançev. Gerçekten çok önemli bir pozisyon. Trabzonspor atak tazeliyor. Ceza sahası içerisinde mi? Hayır diyor Oğuz Sarvan. Tam çizgide Hasan yerde kalıyor. Trabzonsporlu futbolcuların penaltı itirazları var. İşte pozisyon bir kez daha ekranlarınıza geliyor. Önce Gançev, sonra direkt ve Hasan yerde kalıyor. İtirazlar içeride ama hakemin kararı dışarıda ve serbest vuruş kazanıyor Trabzonspor. Ve serbest vuruş deyince akla Hami geliyor. Çok geriliyor. Vuruşunu yapıyor defans ve sonrasında top dışarı çıkıyor, korner. Abdullah kullanıyor korner atışını. Kafa vuruşu direğin yanından out'a çıkıyor. Trabzonspor ardı ardına goller kaçırıyor. Bir türlü golü bulamıyor konuk Trabzonspor. Hami'nin ortası ceza sahası içerisinde Gançev çift yumrukla topu uzaklaştırıyor. Yeniden atak tazeleniyor. Ceza sahası içerisinde Şota, ancak öncesinde bayrak ve sonra düdük var. Bu düdük Oğuz Sarvan'dan geliyor ve offside olarak pozisyonu değerlendiriyor Oğuz Sarvan. Baliç'te gelişiyor ev sahibi Bursaspor hata. Sol kanatta topla buluşan futbolcu Murat. Ceza sahası içerisinde vuruşunu yapıyor, defans topu uzaklaştırıyor. Hami. Hasan topla buluşuyor. Sağ kanattan gelişiyor Trabzonspor hata. Trabzonspor ilk yarıda atak üstüne atak geliştiriyor. Tekrar Hasan. Ceza sahası içi kalabalık. Ortasını yapıyor. Defansa çarpan top Gançev çift yumruk. Hami ceza sahası içerisinde topu dolduruyor ama bir kez daha offside. Offside kararı Oğuz Sarvan'dan geliyor ve Trabzonsporlu futbolcuların bu karara da itirazları var. Görüntüde Gançev. Trabzonspor karşısında bu dakikaya kadar Gançev'e çok iş düştü ve bu ana kadar da çok başarılıydı Gançev. Ceza sahası içerisinde vuruş Gançev'de kalıyor. Geçen hafta Trabzonspor Ankara Gücü'yle 1-1 berabere kalırken Bursaspor Van deplasmanından eli boş dönüyordu. Vanspor'a 1-0 mağlup olmuştu, hatırlayacaksınız. Ünal'la gelişiyor konuk Trabzonspor hata. Sağ kanatta boş pozisyonda Hami mükemmel vuruyor sevgili seyirciler ve top ağlarda. Hami'nin vuruşuyla top ağlara gidiyor ve karşılaşmada Hami'nin bu golüyle 1-0 öne geçiyor Trabzonspor. İşte Yılmaz Vural ve Kurmaylar Trabzonspor'un bu golünü alkışlıyor. Karşılaşmanın 21. dakikasında geliyor Hami'den gol.
Gerçekten muhteşem bir gol. Frikiklerden attığı gollere alıştığımız Hami. İşte bu pozisyonda Ünal'ın topuna mükemmel vuruyor ve top ağlara gidiyor. Defalarca ekranlarınıza geliyor gol. O gün Şota, Tolunay, ara pasını hareketlenen futbolcu Hami ceza sahası içerisinde Gançev'den Hami vuruşu direğin yanından avuta çıkıyor. Hami görüntüde. Karşılaşmanın 21. dakikasında takımını 1-0 öne geçirmişti Hami mükemmel bir golle. Trabzonspor atağı bu kez sağ taraftan gelişiyor. Şota'nın volesi top direğin üstünden avuta çıkıyor. Şota üzgün. Abdullah. Sol kanatta hareketlenen futbolcu Hami. Hami. Top hala Hami'de. Zarif hareketler Hami ceza sahasına girmeden ortasını yapıyor. Kafa vuruşu bir kez daha top avuta çıkıyor. Trabzonspor'un ilk yarıda ardı ardına yakaladığı fırsatlar ama bu fırsatları Bordo Mavililer bir türlü değerlendiremiyor. Ender gelişen Bursaspor atağı Madida'nın vuruşu Nihat son anda topu çeliyor ve ardından da defans topu uzaklaştırıyor. Öylesine sert bir vuruş ki sevgili seyirciler, Nihat bile topu çıkartmakta çok zorlandı. Ünal çok akıllı ara pası, Şota hareketleniyor. Gançev kalesini terk etti. Riskli hareketler Gançev'den. Şota sıyrılmaya çalışıyor Gançev'den. Ortasını yaparsa tehlikeli olabilir. Ceza sahasına orta ama çok arkaya gidiyor top. Tolunay, Ünal, Abdullah. Ara pası ve Bursaspor kontra atağına dönüşüyor. Hebel topla buluşuyor. Rakibinden sıyrılıyor. Hebel sağ kanattan ceza sahasına hareketleniyor. Baliç ortada boş pozisyonda. Ortası Nihat'tan dönen top. Baliç, Hebel vuruş, defans topu uzaklaştırıyor. İtirazlar var. Elle oynadığı şeklinde itirazları var. Oğuz Sarvan devam diyor. İşte pozisyon bir kez daha ekranlarınıza geliyor. Baliç, Hebel topla buluşuyor. Vuruşu ve defansta top ele mi çarptı? Yoksa elle bir müdahale mi var? İşte onun kararını Oğuz Sarvan veriyor ve devam diyor. Bursasporlu futbolcular bu pozisyonun ardından uzun süre Oğuz Sarvan'a itiraz ediyor. Şota topu sürüklüyor. Düştü kalktı. Şota'dan çok başarılı hareketler. Ceza sahası içerisine girerse tehlikeli olabilir. Şota ayağından topu çok açıyor. Gançev de topa sahip oluyor. Hami kızgın ve bu arada Şota ile çarpışan Selim hafif bir sakatlık geçiriyor. Ekranlarınızda Oğuz Sarvan. Selim'in sakatlığından dolayı Bursa Atatürk Stadı'nda oyun bir müddet duruyor. 1-0 Trabzonspor'un üstünlüğü var. 21. dakikada Hami'nin ayağından gelmişti gol. İkinci yarıda Bursaspor daha atak oynuyor. Beraberliği yakalama çabaları var Bursaspor'un. Madida'nın vuruşu Nihat'ta kalıyor.
Bordo Mavili savunmasında o günle çıkmaya çalışıyor. Ömer müdahale ve topla buluşan futbolcu Murat. Pası Hebele. Ceza sahası içerisine ara pası. Baliç topla buluşuyor. Defansta büyük hata ve top ağlarda. Defansta bu büyük hatayı affetmeyen futbolcu Baliç. Nihat'la İskender arasındaki bu anlaşmazlığı affetmiyor Baliç ve takımını beraberliğe taşıyan golü buluyor. Karşılaşmada 61. dakikada geliyor gol ve işte golü bir kez daha izliyoruz. İskender ve Nihat arasındaki anlaşmazlıktan tereyağından kıl çeker gibi topu alıyor Baliç ve topu ağlara yolluyor. Bursaspor 1, Trabzonspor 1. Görüntüde Baliç ve Trabzonspor Teknik Direktörü Yılmaz Vural geldi görüntüye. Ceza sahası içerisinde orta. Hami topla buluştu. Vurursa tehlikeli olabilir. Vuruş ve direğe çarpan top out'a çıkıyor. Görüntüde Hami. 1-0 öne geçirmişti takımını. Şimdi karşılaşmada 1-1'lik eşitlik var. 61. dakikada Baliç'le beraberliği buldu Bursaspor. Trabzonspor galibiyeti arıyor ve Gançev'de kalıyor Hami'nin vuruşu. Baliç ceza sahası içerisine orta. Nihat çıkıyor. Topa vuramıyor Nihat. Büyük hata, defans topu uzaklaştırmaya çalışıyor. Nihat'tan hiç beklenmedik bir hata geliyor ve bu pozisyondan Mustafa yararlanamıyor. Gordon Milne talebelerine kızıyor. Atak oynamalarını istiyor. Bursaspor Intertoto mücadelesini veriyor biliyorsunuz sevgili seyirciler. Ve mutlak surette galibiyet istiyor ve Baliç topla buluşuyor. Vuruşu top ağlarda. Beklenmedik bir gol geliyor. Baliç'in ayağından geliyor. 61. dakikada beraberliğe taşıyordu takımını Baliç ve karşılaşmada 73. dakikada bu kez galibiyete taşıyor. Yılmaz Vural şaşkın, Trabzonsporlar şaşkın ve Baliç'le Bursaspor 2-1'lik üstünlüğü yakalıyor. İşte Baliç Nihat'ın üstünden topu öylesine akıllaştırtıyor ki ve top ağlarla kucaklaşıyor. Baliç'in golüyle Bursaspor şimdi 2-1 önde. Selim'le defanstan çıkmaya çalışıyor Bursaspor. Uzun top, mükemmel bir gol geliyor. Mükemmel vuruş ve top ağlara gidiyor. Gerçekten muhteşem bir gol sevgili seyirciler. Sahalarda uzun süre alkışlanacak, uzun süre hafızalardan gitmeyecek bir gol. 75. dakikada Murat'ın golü ve fark 2'ye çıkıyor. Bursaspor, Trabzonspor karşısında güçlü rakibi karşısında 3-1 üstün. Bursaspor 3-1'den sonra rahat, Trabzonspor telaşlı. Baliç vuruşu, direkten dönen top, Murat bu müsait pozisyondan yararlanamıyor. Bursaspor adına kaçan çok önemli bir fırsat. İşte Baliç'in vuruşu, Nihat seyrediyor. Müdahale Murat'tan ama bu istenen, beklenen müdahale değil ve top avuta çıkıyor. Bursaspor atak üstüne atak geliştiriyor. Madida topla buluşuyor. Ceza sahasında vuruş yandan avuta çıkıyor.
Madida ve Abdullah ekranlarınıza geliyor. Madida Abdullah kızıyor. Baliç'le gelişiyor Bursaspor hata. Maçta 88. dakika. Baliç vuruşu Nihat önlüyor. Sonrasında Tolunay topu uzaklaştırıyor. Trabzonspor Bursa'da, Bursa Atatürk Stadı'nda çok zor anlar yaşıyor. Hami uzaktan sert şut, Gançev topu yumrukla uzaklaştırıyor. Gançev Bursaspor'da gerçekten çok başarılıydı. Oyuna ikinci yarıda giren Goşa ceza sahası içerisine orta. Defans topu uzaklaştırıyor Trabzonspor. İleri uç elemanları bu pozisyondan yararlanamıyor ve Murat'la ani bir atak geliştirme çabası içerisinde Bursaspor. Murat ileride hareketlenen futbolcu Adnan var. Ona atmaya çalışıyor ama defans derinliğinde Nemzatse başarılı, topu alıyor ve arkadaşlarına bakıldıktan sonra da o güne yolluyor. Günden Cemal Uri'ye. Cemal Uri ceza sahası içerisinde vurursa tehlikeli olabilir. Vuruşu defans topu uzaklaştırıyor. Lemi oyuna ikinci yarıda girdi Lemi de. Ceza sahası içerisinde orta. O gün yükseliyor. Kafa ve top ağlarda. 90. dakikada 3-2'yi yakalıyor Trabzonspor. Trabzonspor'da o günün golüyle skor şimdi 3-2 ve o gün acele etmesini istiyor. Gançev'den topu almaya çalışıyor. En azından bir beraberliği yakalamak istiyor Trabzonspor Bursa deplasmanında. İşte o günün golü bir kez daha geliyor ekranlarınıza. Lemi'nin ortası, o gün defans derinliğinde iyi yükseliyor, kafayı vuruyor ve Gançev'in uzanamayacağı köşeden top ağlara gidiyor. Ünal sert vuruşu direğin yanından avuta çıkıyor. Karşılaşmada Bursaspor'un 3-2'lik üstünlüğü var ve gol arayışı içerisinde Trabzonspor. Oğuz Sarvan saatine bakıyor, yardımcılarına bakıyor ve karşılaşmayı noktayı koyuyor. Bursa Atatürk Stadı'nda Bursaspor Trabzonspor'u 3-2 mağlup ederken 3 puanın da sahibi oluyor.
Biz öldük öldük dedik, gerçekten izleyenler de öyle gördü. İkinci yarı gerçekten inandık çünkü yeneceğimize inandık. İçeride söz verdik birbirimize. Galip geldik. Trabzon'da büyük bir darbe vurduk. Mutluyuz. Bursa'yı gösterdik işte. 3 puan aldık, çok mutluyuz.
İkinci devre çok çok iyi mücadele ettik. 90 dakika oynadık. Yani 3 gol bulduk. Çok mutluyuz gerçekten.
Nasıl biz kaybediyorsak rakiplerimiz de böyle diri bir Bursaspor'la oynayacak. Bursaspor'un olduğu gibi Türkiye Ligi'nde onları zorlayacak. İşte Gaziantep, Samsun Gençler Birliği, Antalyaspor, daha ismini sayamadığım bir sürü takım var. Biz hiçbir şey bırakmış değiliz. Tabii ki matematiksel şansımız devam ettiği sürece bu işte varız.
5 gollü bu unutulmaz maçta gülen taraf Gordon Milne'in öğrencileri oluyordu. Yılmaz Vural'ın Trabzonspor'u ise bu mağlubiyette büyük yara alırken sezonu bu haftaya girdiği sırada 4. bitiriyordu.